Merhaba değerli dostlar. Traktör şu anda çamura batmış durumda. Cem dayı sağ olsun geldi batırdı. Ben de onu çekmeye geldim. Size Cem dayıyı <laughs> göstereyim. Şöyle şu anda video alıyor adam. Gömdüm diye. Cem dayı. Bu nasıl becerdin koydun? <laughs> YouTube'a atacağım abi sen.
Yok ya.
Vallahi atacağım abi. Şöyle bak nasıl koydu. <laughs> Şöyle. Arkadaki kırıcı nedeniyle şöyle battı böyle. Ha, benim yaver şurada ya. Şunu göstereyim. Çekmeye geldim Cem dayıyı da. Oh, Cem dayı şöyle bakın nasıl girdim buraya.
Abi şefimiz buraları temizle dedi. Nasıl olduğunu ben de anlamadım.
Tamam. Demek bu bir anda.
Bir anda gömüldü.
Abi hiç bir anda <laughs> gibi gözükmüyor ama.
Bunu kameradaki arkadaş.
<laughs> Abi demek ki büyük ihtimalle bak biçer niye girmemiş? Bura balçık ya.
Çamur diye kameradaki arkadaş tuttu. Ben sokmamıştım bu kadar. İnadına sürdü.
Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok.
<laughs>
Başıma bela etme bunu.
İnadına soktu bu makine çıkar dedi.
Öyle. Aha kendi koyduğu yer şura. <laughs> Su durmuş, yemin olsun su durmuş.
Arkadaşım ben girdim battım çık kaldım.
Tamam.
O buradan buraya kadar sürükledi makineyi.
<laughs> Abi var ya anasını ağlatmışsın makinanı. Vallahi. Şu mısırlara hep mi vuracaksın abi, kıracaksın?
Aynısını yapacağım.
Allah.
Hepsini temizleyecektim buranın. Aa, mısırlarımız da burada bak. Çalışan beyefendi.
Heh.
Aa, mısırlarımız da burada.
Demek ki abi büyük ihtimal biçer alamamış bunları.
Alamamış çamur.
Hı. <laughs> Hep Cem dayı ya. Var ya sabahtan beri bırakmıyor bir çalışayım. Ha bire çamura <laughs> atıyor bugün. Başak deme abi, Başak Steyr işte 75 beygir gücündeki traktörü şuraya koymuş adam. Aha. Ya çekme adına oğlum, bir dostunu çekmek isterim. Anladın mı? Ama bu böyle olması lazım yani. Hep kilitlersin. <laughs> Allah'ım ya. Bir zinciri çekin de ben gel.
Şahsaya atalım. Abi öne mi çekelim? Öne atalım ya. Arkada abi kırılır buralar kırılır ya. He he. Evet. Şöyle güneşe kapat. Ya Allah bismillah. Hadi bakalım çekelim gelelim şunu. Bokumuzla oynamaya başladık. Şimdi Cem dayı bir çekip gelelim şöyle. Şu hava hortumu kopmuş da. Bunu Mısır'a geçeceğiz yani. Bakalım. Lan hadi lan. Şimdi bastım mı geride şu anda.
Kasıldım. Bekle Cem dayı, çekiç getir. Onu geri şeyine koy. <laughs> Cem dayı geçmiş olsun.
Teşekkür ederim baba, sağ olasın.
<laughs> Şunları temizlersin artık abi.
Hep senin pisliğin.
<laughs> Cem dayı, var mı söylemek istediğin bir şey? Ha söyle söyle, çekinme ya. Var mı söylemek istediğin bir şey?
Hem beni gömdün, hem çıkardın. Eline sağlık.
<laughs> Hadi abi, hadi kolay gelsin.